Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Miraç. Bugün size ördeklerimi yüzdüreceğim. Ve ördeklerimizi yüzdüreceğiz beraber. İsterseniz yavaştan geçelim. Kamerayı alalım. Evet. Leğene su doldurdum. Şu an ördeklerimizi bıraktım. Ördeklerimiz biraz susamış. Oh. Bak bak. Civcivleri de göstereceğim birazdan. Civcivlerimiz var. İkinci videoda da yem vermesini göstereceğim. Evet. Ördeklerimiz sudan çıktılar. İlk videoda sadece yüzmelerini biraz da yeşilde otlasınlar. Sonra videoyu kapatalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.